Yani on iki zaten meşrebi Sufiye'nin e, piridir, reisidir. E, dolayısıyla on iki tarikatın nuru onda cem olmuştur. E, irşad olabilecek herkes mutlak surette maneviyatta onun ruhaniyetiyle irşad olur. Yani bunu bizim söylememiz değil, bütün pirler, mürşitler bunu böyle kabul etmiştir. Zaten bu hakikati inkar eden adamın maneviyatta ilgisi ve alakası da yoktur. O insanın ne dervişanlıkla ne de irşatla alakası olamaz. Bu bir kanundur maneviyatta. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ee, ve bu irşat ve ikaz kıyamete kadar da devam edecek. Cenab-ı Hak onu dediğiniz gibi e, insanlık için bir hidayet köprüsü kıldı. Bir köprüdür. Efendim e, malumunuz Meşrebi Sufiye'de üç ana ekol vardır. Bu ekollerden bir tanesi Vahdet-i Vücut ki e, çok az bir müntesibi vardır bu yolun. Buna Vahdet-i Vücutçular e, biraz da meselenin e, kelam ile, yani söz ile beraber izahını yapmaya gayret ederler. İkincisi Vahdet-i Şuhud halidir ki bu yolun mümessili İmam Rabbani Kaddesallahu Sırrehül Aziz Hazretleri'dir. Üçüncüsü zikir ve tecelli yoludur. Ki bu yolun e, piri Şah Abdülkadir Geylani'dir. Şimdi tecelli yolu olması münasebetiyle vahdeti vücudu, zikir yolu olması münasebetiyle vahdeti şuhudu temsil eder. Her ikisini cem eder. Ama ne vahdeti vücut ne de vahdeti şuhud hiçbir zaman tecelli ve ezkar, zikir yolu olamaz. Yani çok farklıdır. Her ikisini o bakımdan Hazreti Pir'in hali bütün e, velayetin hallerini ihata eder. Anlatabiliyor muyum? Hatta Bahaddin Nakşibend Kaddesallahu Sırrahül Aziz Hazretleri Emir Külal Hazretlerine intisap ettiği zaman kabzı tam ile sahralara düşüyor. Ahu enin ile arıyor. E, kabzı tam demek füyüzat-ı ilahiden e, bir an uzak olmak demektir. Uğraşıyor, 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 ileri gidemiyor. Bir de e, biliyorsunuz Meşrebi Sufiye'de müntesip olan şahsın iki hali vardır. Bunun bir tanesi kap, kabz, bir tanesi bastır.
Bast halinde genişlik, rahatlık, muhabbet, aşk vardır. Kabzda sıkıntı e, ve füyüzattan uzaklaşma, kesilme hali vardır. Bu Muhammed Bahattin Nakşibend Hazretleri'nde ekser bir surette zuhur ediyor. Bağdat'a geliyor senelerce sonra. Efendim <clears throat> Hazreti Pir Efendimizin kabrine, ey diyor irşad ehli olan zat, sen beni irşad et ki sana gerçek anlamda mürşit desinler. O da <clears throat> manen buyuruyor ki ben şimdi e, senin kalbine Allah ismini nakşedeceğim. Sen de bu nakşi tut, ona tabi ol ki sana Nakşibend desinler. Onun için Şah-ı Nakşibend denmesinin sebebi budur. Ala rivayet manen Allah ismini kalbine nakşediyor, yazıyor Hazreti Şah Abdülkadir Geylani. Onun için onun meşrebine, Şah-ı Nakşibend Efendimizin meşrebine, meşrebi e, Sufiye'de Nakşi tarikatı denmiştir. Sırf bundan dolayı. Ve işte o zaman Hazreti Şah Abdülkadir Geylani için Bahattin Nakşibend Efendimiz buyurur ki, e, bütün evliya kıyamete kadar feyzini, muhabbetini Hazreti Şah Abdülkadir Geylani'den alacaktır. O maneviyat aleminin güneşidir. Füyüzat güneşidir. İmam-ı Rabbani'ye derler ki sen Müceddidi Elfisani'sin. E nasıl oluyor da sen bu kadar büyük bin yıla hüccetin geçeceği, geçmesine rağmen, tasarrufun e, erişmesine rağmen sen de ondan feyzini alırsın? O bir güneştir. Biz ise ay gibiyiz. Nasıl ay nurunu güneşten ahzederse biz de aynen onun gibi ondan alırız buyurur. Yani böyle e, ne bileyim bir başka alem ve yolu tezkiye yolu olduğu için çok sağlamdır. Onun yolunda giden insan çok sağlam adımlarla gider. Ubudiyet ve kulluk onda esastır. Zaten Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretleri insanoğlunu bu aleme gönderirken onun kul olmasını murad ederek göndermiştir. İşte bu espriden hareketle devamlı insanlara kul olmayı tavsiye ve telkin eder. Ve insanlara öyle enteresan nasihatler, sohbetler eder ki, Hiçbir zaman öyle bizler gibi toplumu taşlamaz başkasının. Hep insanın kendi nefsiyle mücahede ve mücadele etmesini anlatır. Hatta bazen onu dinlerken itiraz ederler. Kalben, bu itiraz kalbendir. İsyan ederler. Niye böyle konuşuyorsun diye. Anında. Beni dinlerken gene sen isyan etmeye başladın. Bana ne isyan ediyorsun? Bu hal senin halindir. Ben ise sana ayna vazifesi görüyor, hastalığını gösteriyorum. Şimdi seni tedavi eden doktor, yani ben mi suçluyum, hasta olan sen mi? <laughs> Tabii bu itiraz içerisinde bulunan insan birden çöker, aman ama ya Rabbi. O bakımdan sohbetleri ve vaazları öyle feyizli, öyle muhabbetli olur ki Allah deyip efendim bayılan, efendim çıkıp sahralara koşan, ağlayan, sızlayan, Allah Allah deyip veşt haline giren yüzlerce binlerce insan. Sonra enteresan hali vardı. Öyle bir sohbet yapardı ki yanında bulunanla yüz metre ötede bulunan aynı tonda bu sesi alırdı. Sanki bugünkü efendim mikrofonu ve hoparlör teşkilatını kurmuş gibisin. Yani Cenab-ı Vacibül Vücut onda çok çeşitli hallerle tecelli eyledi. Daha doğrusu Abdülkadir Geylani Hazretleri denilen şahıs da kendi kudret ve kuvvet azametini gösterdi. O bir ayna oldu. Efendim <clears throat> o bir ayna ilahidir. Evet. Hatta sorarlar kendisine. Ya Abdülkadir, Eles Meclisi'ni hatırlar mısın? Şimdi Eles Meclisi malum, ruhların yaratıldığı dönem, devir. İnsan onu hatırlayabilir mi ya? <laughs> Cevaben buyurur ki dün gibi. Efendim ve yine e, benim gibi olmaya çalışanlar sakın bana imrenmesinler. Benim gibi olamazlar. Ben hiçbir zaman benimle olmadım. Hep onunla beraberim, beraberim. Onun zatından ayrı değilim ki. Onun huzurundayım. Benim iki gözüm vardır. Birisi onun cemaline, biri de sizin zatınıza bakar. Eğer ben size bir şey söylüyorsam ondan alıp size aktarıyorum. Anlamaz, itiraz ederseniz çok yanılır ve çok hata edersiniz. Yani ikazları hep öyle huzurunda olan insanlara çok açık ve nettir. Efendim bu sebeple kerameti her tarafa nakledildiği için de ulema onu defalarca imtihana gelmiş ve enteresandır. İmtihana gelenler sorularını unutmuşlar. O sohbet esnasında soruların cevaplarını vermiş. Ya biz buna bunu soracaktık diyerek <laughs> cevabını almışlardır.